Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere AdBlock Plus'la reklam engellemeyi göstereceğim. Yani YouTube'da reklamlar çıkıyor ya karşınıza, onları engelleyeceğiz bugün. Chrome'a giriyoruz. Direkt AdBlock Plus yazıyoruz. Evet, çıktı. Buradan Chrome için yazıyor, bakın sonuna dikkat edin. Chrome için diyoruz, tıklıyoruz. Ben de muhtemelen kurulu. Ben sizin için kaldırıyorum. Evet. Şimdi Chrome'a ekle dedik. Uzantıya ekle diyoruz. Bekliyoruz biraz. Evet, kurulum başarılı dedikten sonra çıkıyoruz arkadaşlar Chrome'dan. Çünkü yeniden başlatması gerekiyor kendini. Evet, tekrar girdiğimizde artık uzantı aktif bir şekilde bizi bekliyor. Ee, YouTube'a girelim. Evet, kanalım yeni olduğu için herhangi bir videoyla e, örneğini göstereceğim. Evet, açalım en başta çıkan videoyu.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Bakın gördüğünüz gibi direkt başlıyor. Herhangi bir reklam veya başka bir şey yok.
Lamborghini Urus'la taksiye çıkıyoruz arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.